Mutlu akşamlar efendim. Saatler on dokuz on beşi gösteriyor. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Milli aranın ardından Süper Lig heyecanı başlıyor. otuz birinci haftanın maçlarını yönetecek hakemler de belli oldu. iki Nisan Cumartesi G Z T Giresunspor, Demir Grup Sivasspor, Arda Kardeşler. Altay Fraport Antalyaspor, Yasin Kol. Yukatel Kayserispor, Fenerbahçe, Atilla Karaoğlan. Galatasaray, VavaCars Fatih Karagümrük, Ali Şansalan. üç Nisan Pazar, Kasımpaşa Gaziantep F K, Yaşar Kemal Uğurlu. İttifak Holding Konyaspor, Göztepe, Erkan Özdamar. Aytemiz Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Halil Umut Meler. Trabzonspor, Beşiktaş, Zorbay Küçük. Medipol Başakşehir, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, Sarper Barış Saka. Atakaş Hatayspor, Adana Demirspor, Mustafa Kürşat Filiz. Galatasaray eski başkanı Ünal Aysal, Sarı Kırmızılılar'da otuz Nisan'da yapılacak olağanüstü seçimli genel kurul toplantısında aday olmayacağını açıkladı. Galatasaray eski başkanı Ünal Aysal, otuz Nisan'da yapılacak başkanlık seçiminde aday olmayacağını açıkladı. Aysal yaptığı açıklamada, bugün kulübümüzün ve Türk sporunun geldiği noktada bu hizmeti bir başkan ve yönetim kurulu üyeleri olarak Kaptan Köşkü'nden vermek yerine arkadaşlarımla beraber aktif birer üye olarak makine dairesinde çalışmanın, başarının sürekli olabilmesi için gerekli yapısal reformların temel kurgusunu hazırlamanın daha etkin ve kulübümüz için daha faydalı olacağı kanaatine vardık. Kendi yönümden de baktığımda genel kurulun iradesi ve ortak aklını yılda bir yerine sürekli bir şekilde aksettirecek bir ara onay ve gözetim organı tesis edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Buna benzer yapısal reformlar gerçekleştirilmeden farklı sonuçlar elde edilebileceğine inanmadığım için mevcut durumda başkan adayı olmak yerine arka planda kalarak kulübüme bilgi ve tecrübelerimle destek sağlamaya çalışmamın bugünün gerçeklerine daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu vesileyle tekrar bana gösterilen teveccüh ve desteğe teşekkür ediyor. Seçilecek başkan ve yönetimine üstün başarılar diliyorum ifadelerine yer verdi. Galatasaray Kulübü'nün yıllık olağan Mali Genel Kurulu'nda yönetimin faaliyetlerinin idari yönden ibra edilmemesiyle ilgili Elmas, Galatasaray Genel Kurulu'nun verdiği kararın gereğini yaptık ve Galatasaray'ın önünü açtık dedi.
Şu anda söyleyecek bir şey yok. Galatasaray Genel Kurulu bir karar verdi. Ee, Galatasaray'ı e, asıl amacımız Galatasaray'ın zor bir dönem geçiriyor. Ee, dolayısıyla buradan en kuvvetli şekilde Galatasaray'ı çıkarmak e, çok önemli. Ee, burada da üzerimize düşen ne görev varsa görevimizin son gününe kadar her zaman söylediğim üzere yapmaya devam edeceğiz. Bunlarla ilgili biz seçimin, yani burada alınan kararın gereği olan seçim açıklamasını yaptık. Diğer konular bence e, hiç tartışılmaya bile gerek yok. Burada önemli olan Galatasaray Genel Kurulu'nun vermiş olduğu kararın gereğini yapmış olmak ve Galatasaray'ın önünü açmış olmak. Bundan sonra da Galatasaray için umarım e, çok hayırlı şeyler olur.
Kulüpler Birliği Vakfı ve Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu yayın ihalesi ve tahkim kurulu kararları ile ilgili konuştu.
Bugün yapmış olduğumuz toplantıda e, tüm kulüp başkanları bütün yetkiyi bana vererek Futbol Federasyonu'yla bu doğrultuda e, Kulüpler Birliği Başkanı olarak e, benim e, görüşmem konusunda e, fikir birliğine vardılar. Dolayısıyla e, kulüp başkanlarımız değil, e, ben tek olarak katılacağım o toplantıya. Futbol Federasyonu ülke futbolunun amir kurumudur. Bu budur. Yasanın kendisine vermiş olduğu yetki var. Yasaların kendisine tanımış olduğu yetkiler var. Yasalarla belirlenmiş olan görev, yetki ve sorumlulukları var. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu'nun alacağı kararlar, yürürlüğe koyacağı yönetmenlikler, talimatlarla alakalı olarak, kurulların oluşumuyla alakalı olarak ve kurulların almış olduğu kararları yürürlüğe koymakta tek yetkili futbol, Türkiye Futbol Federasyonu'dur. Ee, Bu doğrultuda baktığımız zaman yetkisinin, yetkinin kendisinde olduğu bir federasyonun, bir kurumun almış olduğu kararların da tüm sorumluluğu kendisine aittir. Bunu da kendileri birkaç defa yapmış oldukları basın toplantısında çok açık net olarak ifade ettiler. Almış oldukları kararın veya vermiş oldukları kararın sorumluluğun kendilerinde olduğunu. Dolayısıyla M H K'nin vermiş olduğu karar veya tahkimin vermiş olduğu karar e, içimize sinebilir, sinmeyebilir. Ama netice itibariyle amir kurumun uygulamaya koymuş olduğu bir karardır ve sorumlusu da Türkiye Futbol Federasyonu'dur. Bundan alakalı olarak yaşanan sıkıntıların çözüleceği tek yer, çözüm yeri de genel kuruldur. Türkiye Futbol Federasyonu'nun genel kurulu. Ee, alakalı olarak e, sıkıntı varsa, işleyişle alakalı olarak bir tıkanmışlık varsa veya alınan kararlar ülke futboluna, ülke sporuna zarar veriyorsa bunun da hesabının sorulacağı yer medya değildir. Türkiye Futbol Federasyonu'nun genel kuruludur.
Spor yasası teklifi Meclis, Eğitim, Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda kabul edildi. Yasa teklifiyle dernek statüsündeki kulüpler anonim şirket olabilecek. Kulüp başkanları ve yöneticilerin yaptıkları fazla borçlanmadan sorumlu tutulmaları sağlanacak. Önceki borçlar için de spor kulüplerine bir ödeme takvimi çıkartılacak. Teklifle kulüplerdeki kayıt dışılığının da önüne geçilmesi amaçlanıyor. Bu kapsamda ödemelerin yapılmaması durumunda yöneticiler oluşan zarardan şahsi mal varlıkları ve varlıklarıyla sorumlu olacaklar. Ayrıca bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası alabilecekler. Düzenleme ile menajerlik sistemi de değişiyor. Menajerlik sözleşmesine ve ücretine üst sınır getiriliyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti taraf, Cumhuriyeti'nde taraftarlarla bir araya geldi. Koç, taraftarlık iyi günde de kötü günde de takım sonuna kadar desteklemek olmalıdır diye konuştu.
Şimdi öncelikle iyi günde sevmek kolaydır. Hem G F B hem sizler kötü günde de Fenerbahçe'nin kayıtsız şartsız arkasında olduğunuzu gösterdiniz. Gösteriyorsunuz. Zaten son sezonlarda yaşadığımız olumsuzluklarda en çok üzüldüğüm, sizin gibi kayıtsız şartsız durum ne olursa olsun kulübü destekleyip de arzuladığımız mutluluğu yakalayamayan insanlar, gençler, çocuklar adına en çok üzgün, üzüntümüz, mahcubiyetimiz. Ama taraftarlık öyle olmalıdır. Taraftarlık iyi günde de kötü günde de takımı sonuna kadar desteklemek olmaktır. Şunu söylemek istiyorum. Biz başka statlara gittiğimiz zaman bilhassa ana rakiplerimize, orada homojen bir yaklaşım var. Eskiden bizde olduğu gibi on on iki sene evvel, üç Temmuz'dan öncesi diyelim. O homojen yaklaşım da top rakipteyken, yani bizdeyken resmen üstümüze çöküyor stat. Yani futbolcuların birbiriyle konuşamayacağı kadar gürültü. Hakem kararlarında, aleyhte kararlarda hakem baskı altına alıyorlar. Top onlardayken de tek ses takımı destekliyorlar. Şimdi ben göreve geldiğimden beri, ama öncesinde de bunu e, görüyordum. Bizde bir kakafoni var statta. Her tribün başka bir şey, başka telden çalıyor. Rakip, top rakipteyken st- stat çökmüyor rakibin üstüne. Hakem kararlarında tek tük tepki veriliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz durum ne olursa olsun statta bizim eski halimize, fabrika ayarlarımıza, eski D N A'mıza dönmemiz lazım.
Evet, spordaki gelişmeleri sizlerle paylaştık efendim. Bizden sonra on dokuz otuzda ana haber bülteniyle Pervin Karakullukçu sizlerle olacak. Bizden ayrılmayın.